Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz harika Rus çöreklerinden yapıyorum. Sizler kanalıma abone olurken ben de çöreğimin yapımına geçiyorum. Buyurun çöreğimin yapımına başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımın içine yarım su bardağı ılık suyumu ekledim. Bir paket mayamı ve 3 yemek kaşığı şekerimi de ekleyip biraz karıştırıyorum ve bekletiyorum mayamın aktifleşmesi için. Daha sonra bir su bardağı ılık sütüm var. Onu da ekledikten sonra bir tane yumurtam var. Yumurtamı ekliyorum. Tereyağımız var. Tereyağını eriterek kullandım. Tereyağını da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Unumdan birazcık ekliyorum. Daha sonra çay kaşığının ucuyla tuzumuz var. Onu da ekledim ve biraz karıştırıyorum. Unumu kontrollü bir şekilde kullanıyorum, koyuyorum arkadaşlar. Sizler de lütfen öyle koyun. Hepsini birden dökerek kullanmayın. Bir pakette vanilyamız vardı. Onu da ekledik. Aynı şekilde spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumun geri kalanını da ekliyorum ve elimle yoğuruyorum. Güzel bir hamur elde ediyorum. En az 3-4 dakika seri bir şekilde hamurumuzu yoğuralım. Güzel yumuşak bir hamurumuz olacaktır arkadaşlar. Hamurum hazır. Şimdi dinlenmesi için hamurumu bir kenara alıyorum. Daha sonra çilek sosumu hazırlıyorum. Yıkayıp doğramış olduğum çileklerimi sos tencereme aldım. Şekerimi ve limon suyumu ekledim ve çileğimin sulanması için biraz pişirdim. Daha sonra blenderla güzelce çileğimi ezdim. Yarım çay bardağı suda bir kaşık nişastayı açarak çilek sosumun üzerine ekledim ve karıştırarak kıvam almasını sağladım ve güzelce sosumu pişirip hazırladım. Daha sonra labne peynirlerimi ve 2 kaşık şekeri, bir pakette vanilyayı güzelce karıştırdım. Bu şekilde iç harcımızı da hazırlamış olduk. Mayalanan hamurumu görüyorsunuz, çok güzel mayası geldi. Şöyle maya kokusu çıkması için elimle de birazcık yoğuracağım. Havasını çıkaracağım arkadaşlar. Evet, daha sonra tezgahımın üzerine hamurumu alıyorum ve biraz da orada elimle hamurumu yoğuruyorum. Havasını tamamen çıkartıyorum. Daha sonra da hamurumu bezeler halinde parçalara ayırıyorum ve daha sonra da bezeler yapıyorum. Bezeleri istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Çöreğinizin büyük ya da küçük nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde kendinizin istediği şekilde bezelerinizi ayarlayın. Çöreğinizi kendiniz istediğiniz boyutlukta yapabilirsiniz. Evet, hamurumu güzelce parçalara böldüm ve şimdi bezelerimi hazırlıyorum ve tepsime diziyorum arkadaşlar.
Hamurumuz o kadar güzel ki arkadaşlar, bakar mısınız? Bezemiz bile çok kolay bir şekilde şekil alıyor. Yumuşacık güzel bir hamurumuz var. Güzel de bir çöreğimiz olacak inşallah. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir çörek. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Yaptığınızda, denediğinizde fikirlerinizi benimle yorumda paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bezelerim hazır. Tepsi mayası için üzerlerini örtüyorum ve bir 15-20 dakika dinlendiriyorum. Evet, biraz daha bezelerimiz kabardı. Şimdi bir bardağın altını yağlıyorum ve şöyle bezelerimin ortasına bastırarak çukurlar oluşturuyorum. Bir bıçaktan da hafifçe böyle yardım alıyorum bardağımı rahat çıkarabilmek için. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra hazırladığımız labneli iç harcımızdan bir tatlı kaşığı kadar ortalarına koyuyorum. Eğer bezeniz büyük ise, daha büyük hazırladıysanız 2 tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Ben 1 tatlı kaşığı ya da bazılarına da 1,5 tatlı kaşığı şeklinde koydum arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin ortasına iç harcımızdan koyuyoruz. Daha sonra bir yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı, pardon, bir yemek kaşığı süt ekleyip çırpıyorum ve kenarları güzel kızarması için sürüyorum. Her yerine güzelce yumurta sarısından sürüyorum. Evet, yumurta sarılarımızı sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz çilek sosundan böyle ortalarına güzelce koyuyoruz. Ben çilek sosunu biraz fazla sevdiğim için biraz fazla fazla koydum. Ama fazla koyduğumuzda pişerken kenarlara biraz taşma yapıyor arkadaşlar. Sizler isterseniz daha az koyabilirsiniz ama bol çilek sosu da çok güzel oluyor. Bu şekilde çilek soslarımı da koyuyorum ve kaşıkla şöyle her yerine seriyorum. Evet, birinci tepsim hazır ve pişmeye gidiyor. İkinci tepsimi de aynı şekilde hazırlıyorum ve daha sonra ikinci tepsimi de pişiriyorum arkadaşlar. Evet, iki tepsim de pişti, hazır. Şimdi üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Ben biraz sıcakken serptiğim için pudra şekerlerim hemen eriyor. Sizler soğumasını bekleyin. Evet, şimdi çöreğimin ne kadar yumuşak, ne kadar güzel olduğunu sizlere göstereyim arkadaşlar. Harika bir çörek yapın, deneyin diyorum mutlaka. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın diyorum.